Kurutulmuş karpuz lezzetini bilenler burada mı? Bilmiyorsanız bu tarifi sizlerle paylaşıyorum. Kurutucuda enfes karpuzları kurutuyoruz ve lokum niyetine yiyoruz. Organik Annem YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ayşegül. Bu videomda evet yanlış duymadınız, karpuz kurutuyoruz. Öncelikle karpuz kurutmak için lezzetli bir karpuz tercih ediyoruz. Lezzeti çok önemli. Ham karpuzları kurutmayı denemeyin. Tavsiye etmiyorum. Böyle içerisi kırmızı, mümkünse çekirdeksiz olanları tercih edin. Ya da şöyle söyleyebilirim. Çekirdeksiz karpuzlar genelde çok lezzetli olmadığı için çekirdeği az olan karpuzları tercih edebilirsiniz. Karpuz kurutmaya öncelikle baş kısımlarını kesmekle başladık. Başlarını kestim. Ortadan ikiye ayırdım ve gördüğünüz gibi dilimlere ayırıyorum. Hani şu bizim bildiğimiz boydan klasik dilimleme yöntemini önermiyorum. Çünkü her tarafı eşit olmayacaktır. Tavsiyem bu şekilde kesmenizi öneririm. Çünkü bu şekilde gördüğünüz gibi parçaları eşit ayrılıyor. Eşit ayırdığımız karpuz dilimlerini kabuklarından ayıralım. Kabuklarını bu şekilde kesiyoruz. Bize lezzetli kısmı lazım. Bu karpuz kabuklarını da değerlendirmem lazım. Karpuz kabuklarından da çok güzel karpuz reçeli olduğunu biliyorum. İsterseniz sizlerle de paylaşabilirim ama yorum kısmına yazmanız gerekiyor isteklerinizi. Dilimlediğim karpuzları gördüğünüz gibi biraz çekirdeklerini ayıkladım. Çünkü fazla çekirdekli değildi. Eğer ki siyah çekirdekleri varsa ayıklamanızı öneririm. Kuruyunca çekirdekleri ağızda pek hoş olmayabiliyor. Bu aşamalar da oldukça önemli olduğu için kesmek istemedim. Kibrit kutusu büyüklüğünde parçalara ayırdım. Çok fazla ince yapmayın çünkü kuruyunca çok küçük kalacaklardır. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Karpuz dilimlerinin eşit miktarda, eşit ölçüde olmalarına dikkat edin. Çünkü aynı sürede kuruyacakları için eşit ölçülerde olması önemlidir. Karpuz oldukça sulu olduğu için kurutma tellerine yapışacağı için Sedona kurutma makinesine özel yapışmaz kağıtlarına dizelim ve kurutma makinesine koyalım. Yine diğer işlemleri de yapalım. Karpuzları dilimliyoruz. Çekirdeklerini çıkaralım. Ben işlemlere devam ederken sizden kısacık bir ricam olacak. Kanalıma abone değilsen hemen abone olmayı unutma. Ve yeni videolar için bildirim tuşuna tıklamanı rica ediyorum senden. Yeni videolarımdan haberdar olman için bu çok önemli. Ve aşağıda teşekkür bölümü var. Senin desteklerine ihtiyacım var. Yeni içerikler, daha kaliteli içerikler üretebilmem için motive olmaya ihtiyacım var. Ve teşekkürlerinle, paylaşımlarınla, yorumlarınla ve beğenilerinle motive kaynağı olacağını unutma.
İnanın ki bu benim için çok önemli. Yapılan, hazırlanan videolarım değer gördüğü zaman çok farklı, çok kaliteli ve daha güzel içerikler yapma arzusu içerisine giriyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın. Eşit dilimlemiş olduğum karpuz dilimlerini kurutma teline dizdim. Gördüğünüz gibi biraz sık yaptım. Çünkü zaten kuruma aşamasında küçülecekler. Telleri aralıklı olarak yerleştirdim. Sık sık olarak yerleştirmedim. Eşit aralıklara dikkat ettim. Karpuz kurutma işlemini iki aşamalı ardışık sıcaklık yani zamanlayıcı seçtim. Öncelikle 65 derecede 3 saat olarak çalıştı. Daha sonra 48 derecede 20 ila 30 saat arasında çalışma süresi vardır. Bu 20 ila 30 saat arası iklim sıcaklığına, bulunan ortama ya da mevsime göre değişiklik gösterebilir. Sedona kurutma makinesinin kullanımına dair videolar isterseniz lütfen yorum kısmına yazın. İstekleriniz doğrultusunda yeni videolar hazırlanacaktır. Defya ürünlerine Organik Annem 05 koduyla %5 indirimli olarak da ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgileri açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Zamanı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz, kısaltabilirsiniz ya da uzatabilirsiniz. Eğer ki karpuzlarınız ya da meyveleriniz kurumadıysa tekrar süresini gördüğünüz gibi tuşlara basarak yönlendirerek kullanabiliyorsunuz. Ve ayarlamamızı yaptıktan sonra başlat tuşuna bastık ve artık kurutmaya başlayabilir. Karpuzlar kururken ara ara kontrol etmenizde hiçbir sakınca yoktur. Açmanızda hiçbir sakınca yoktur. Arada açıp kontrol edin meyveleriniz, sebzeleriniz ne durumda. İlk suyunu çeken karpuzları yağlı kağıttan çıkarıp tele dizdim. Artık bundan sonra kurutma işlemine hızla devam ediyoruz. Düşük derecede uzun süre kurutuyoruz. Yaklaşık 48 derecede 25 saat kuruduktan sonra karpuzlarımız gayet başarılı bir sonuç elde etmiş oluyor. Bu sonuçtan sonra kimler evinde karpuz kurutmak istiyor? Hadi yorumlara yazın, yorumlarda buluşalım. Karpuz tadını bilmeyen, kurutulmuş karpuz tadını bilmeyen arkadaşlarımız için şöyle değerlendirebilirim. Kurutulmuş karpuz lokum kıvamında oluyor. Eğer ki şekersiz, nişastasız, sağlıklı bir lokum istiyorsunuz fakat yiyemiyorsanız bu tarif tam size göre, kaçırmayın derim. Gerçekten de lokum kıvamında kurutulmuş karpuz. Umarım video faydalı olmuştur arkadaşlar. Görüntüsü şahane oldu bence. Siz de ne düşünüyorsunuz bu konuda? Beğendiniz mi? Kurutulmuş karpuzları daha uzun süre saklamak için hava sızdırmaz cam kapları kullanmanızı öneririz.
Bana kalırsa bu karpuzlar fazla beklemez çünkü o kadar lezzetli ki hemen biteceğini düşünüyorum. Yine bir videonun sonuna daha geldik. Bir sonraki tarifler için görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Organik Annem YouTube kanalında kalın. Pardon, kısacık bir hatırlatma. Organik Annem Instagram hesabıma davetlisiniz. Orada çok farklı, değişik içeriklerle size paylaşımlar yapıyorum. Herkesi bekliyorum. Hoşça kalın.